Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle Spike ve Colette, Colette ve Spike V S'sine bakacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet. Colette ve Spike. Başladı arkadaşlar. Bence Colette alır. Oha Spike. Yani arkadaşlar bence arkadaşlar bunun galibi Spike olur. Şimdi arkadaşlar mermili ve Spike. Tabii ki Spike. Şimdi arkadaşlar ıı, ultilere bakınca Colette. Oha! Aynı oğlum mermiler. Spike. Tabii ki Spike. Colette'e bakıyoruz ve mermi durumuna bakıyoruz. beş dakika dört yüz elli beş. Spike'a bakıyoruz arkadaşlar. bir dakika, iki dakika, üç dakika, beş dakika sekiz yüz elli altı saniye oldu. Kazanan Colette. Şimdi ulti dolma. Robot da yapıyorlar. Robot, robotun üzerinde test yapıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Spike, Spike'da sıra. Spike bir tane vurdu ve helal Spike. Helal. Şimdi arkadaşlar sıra Colette'de. Ve şimdi arkadaşlar Spike'de sıra. Ve ve kazanan Spike. Helal Spike oğlum. Arkadaşlar bence bunun galibi Spike arkadaşlar. Siz e, kim kazanır diyenler yorumlara yazsın. Spike mi kazanır, Colette mi kazanır? Hangisi kazanır? Yorumlarda yazın arkadaşlar. altı üç skorumuz arkadaşlar. Burada aynı olabilir. Düşündüğüm gibi.
Colette aldı. Spike, Spike Colette yine ve Colette. Evet, Colette. Sıra Colette'de arkadaşlar. Ee, şimdi, şimdi sıra arkadaşlar Spike. doksan vurdu arkadaşlar Colette. Spike helal. Vallahi kazanır. Ezer Colette. Yorumlarda arkadaşlar yazmayı unutmayın kim kazanır. Colette mi kazanır, Spike mi kazanır? Aynı oldular. Oha. Colette kazanacak. Şimdi Spike ve Colette değil. Çabuk olan kaybediyor arkadaşlar. Çabuk Colette öldü, Spike kazandı. Bak. Biliyorum ya abi. Colette. Şimdi arkadaşlar. Yanlış abi. Spike'ın yapması yanlış. Colette burada haklı. Şimdi arkadaşlar sıra Colette'de ve Colette o kutu kırım, kutu kıracaklar. Ve Colette kutunu kırdı. Spike'de arkadaşlar sıra. Ve o en çabuğunu kırdı. Helal Spike'a ya. Helal. Helal. Şimdi sıra Colette'de arkadaşlar. Colette vuruyor. Colette. Ko Oha lan Colette ne yapmışsın? Oha abi. Oha. Spike'da arkadaşlar sıra. Vuruyor arkadaşlar, vuruyor. Ve kazanan Spike. Hiçbir Colette'in şansı yok. Hiçbir. Şimdi Colette arkadaşlar. Hiçbir şansı yok. Bakın abi otuz dört saniye, otuz dört dakikaya gelmiş. Oha. Spike'a bakalım. Ezecek, ezecek abi. Şimdi arkadaşlar sıra Colette'de ve bakalım burada kim kazanacak. Vurdu Colette'i. Vurdu, vurdu, vurdu. Ve şimdi sıra Spike'da. seksen yedi vurdu arkadaşlar. Colette. Colette'in oldu seksen yedi. Şimdi Spike'a bakacağız.
Helal. Helal Spike. Colette'de sıra arkadaşlar. Vuruyor vuruyor. Geldi geldi. Ve seksen yedi. Yine mi seksen yedi? Şimdi Spike'a bakıyoruz. Spike. Ee, hadi Spike hadi. Kazanan Spike. Helal. Şimdi Colette'e geldi sıra abi. seksen sekiz. Spike. Kaç olacak? O da seksen sekiz. Ama saate bakılırsa kazanan Colette. Yine mi? seksen sekiz yine. Spike da arkadaşlar sıra. Spike kazandı. Şimdi Colette'de sıra arkadaşlar. dört bin sekiz yüz vurdu. Spike'a bakıyoruz. Oha, yüz elli bin. Şimdi sıra Colette'de. Hepsini bir bir kesecek arkadaşlar. Oha lan. Spike arkadaşlar bunun iki katını, on katını arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Spike'a bakın. Kral ya arkadaşlar Spike. Arkadaşlar yorumlarda sizce Spike mı kazanır, Colette mi kazanır yazmayı arkadaşlar unutmayın. Kim kazanır acaba? Ben de Spike. on altı sekiz arkadaşlar. Bunda da Spike kazanırsa kazanacak. Kazanamazsa da kazanır. Kazanacak. Galiba. Spike kazandı arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hadi bay bay.